Merhaba, bugünkü sohbetimizde size harika iki İtalyan'dan bahsetmek istiyorum. Leonardo Momento modeli ve biri Grand, diğeri standart boyutu. İkisi de çizgi ve model olarak birebir aynı ürünler. Yine Leonardo'nun kullanmış olduğu klasik retro görüntü ama görüyorsunuz Grande modeli biraz daha büyük ve biraz daha tombulca. Ama ikisinde de reçine gövde, yine beyaz aksamlar, şık retro clips ve çelik uç kullanıldı. Grand modelimizde gördüğünüz gibi elde tutuşu müthiş aslında. Hem bir hanımefendi hem bir beyefendinin eline son derece yakışıyor. Aslında şöyle tuttuğunuzda çok da büyük gibi gözükmüyor. Harika heybetli bir uca sahip. Çelik ucumuz medium ve nefis bir reçine gövdeye sahip. İlhamını Karayip Adaları'ndan alıyor ve harika yeşiller ve maviler var geçişlerde gördüğünüz gibi. Ben çok çok beğeniyorum Leonardo kalemlerin desenlerini. Hepsi harika, inanılmaz güzel renklerden oluşuyor. Bu modelimizde ise biraz daha ince ve biraz daha küçük bir kalem. Yine gördüğünüz gibi elde tutuşu çok hoş. Bir hanımefendi ve bir beyefendi çok rahatlıkla kullanabilir. Leonardo kalemler tasarımlarıyla retro ve ilhamını inanılmaz güzel doğadan alıyor. Doğadaki denizle karanın buluştuğu harika noktaları tespit ediyor ve oralardaki geçişli renkleri kullanıyor. Gördüğünüz gibi Karayip renkleri inanılmaz güzel işlenmiş. Klipsini çok şık buluyorum ve aksamları çok ölçülü kullanılmış. Bence çok zarif ve çok hoş duran bir kalem. Çok beğeniyorum. Grandeler bir diğerine göre bir mürekkeple birlikte geliyor. Çünkü diğer standart modeller normal tek başına geliyor. Ama Grandelerde kalemimiz mürekkebiyle birlikte geliyor ve bir siyah mürekkep var. Kutumuz biraz daha tabii ki kalemimize göre heybetli. Ben Leonardo Momento Zero'ları gerçekten çok beğeniyorum. Leonardo'nun tüm serisini çok beğeniyorum.
Sizin de Leonardo'larla ilgili sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz konular varsa lütfen bu yayınımızın altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Çelik uçlarımız birçok uç seçeneğine sahip. Extra fine, fine, medium, bold ve stop uçlardan oluşuyor. Çelik ucun üzerinde yine Leonardo'nun logosu işli. Çok da güzel bir logoya sahip. Reçine gövdesinin renkleri her bir kalem için muhteşem güzel. Ben çok beğeniyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Mutlu günler diliyorum. Kalemsiz ve mürekkepsiz kalmayalım. Çünkü kalemli ve mürekkepli olmak bize tarihi, yaşadıklarımızı anımsatıyor. Tarihe iz bırakmak istiyorsak, yaptığımız şeylerin kalıcı olmasını istiyorsak, notlarımızı, hayatımızı, yaşadıklarımızı unutmamak istiyorsak yazmalıyız diyoruz ve bunları yazarken de keyifli hale getirmeliyiz. İşte bu keyifli hale getirebileceğimiz en güzel kalemlerden biri de Leonardo Momento Zero. Ben öneriyorum. O bir İtalyan. İtalyanları seviyoruz. Hoşça kalın.